Merhaba ne vardı <laughs> Tamam geliyorum Sizi yakalayacağım. <gülüyor> <gülüyor> Polis. <gülüyor> Seni yakaladım. Ha <laughs> ha <laughs> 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 Bir fikrim var. Donutlar, donutlar, donutlar. Donut mu? Donutlar, donutlar. Donut. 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 Merhaba bir donut alabilir miyim lütfen? Para, para. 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 Tamam, tamam. Aa. Para yok. Hmm. Tamam. Yaşasın! Bisiklet! Bisiklet! Hmm... <laughs> bye bye! Yeah! <laughs> <I> mean, <iyi. gülüyor> Geçebilirsin. Oh teşekkür ederim. <laughs> Anne? Bugün için büyük bir planımız var. Dişlerini fırçala, araba sür, kumla oyna, biraz meyve ye, iyi eğlenceler. Okay. Okay. Aa, peki. Kendi dondurmamızı yapalım mı? Peki. Çalışmıyor. Oh, beyaz renk senin için. Evet, evet. İçine koy. Ve çikolata sosunu ekle. Çikolata, çikolata. <laughs> hayır hayır hayır. Biri hazır. Yay! Pembe rengi sever misin? Evet. Peki. Bir, iki, üç, dört, beş. Yuhuu. Çok bir beşlik. Aferin. Hadi daha fazlasına ihtiyacımız var. Hadi çok iyi. Bir, iki, üç, dört, Okay. <laughs> Bu taraftan. Peki bu taraftan ve buraya park et lütfen. Park yerim burada. <laughs> Arabalarla oynayın. Bitti. Hmm, yemeğe ihtiyacımız var. Evet. Tamam hadi gidelim. Hadi bir smoothie yapalım. Tamam. Evet. Ah. Peki. Muz. Tamam. Mmm beğendim. Çok bir beşlik. Oh, ah, evet. Bir smoothie yapın. Bitti. Hı uh -huh. Bir baloncuk partisi yapalım. Evet. Tamam. Vay canına. Vay canına, güzel ananas. Oo, balon partisi bitti. Bir aslan. Su aygırı. Bir su aygırı. Su aygırı. Ooh, evet. Su aygırı sever misin? Evet. Ben de. Wow. Ve bir fil. Çok hoş. Deve. Oh. Evet. Kitabı oku. Evet. Peki, aferin. Yaşasın, yaptık. Ah, bu da ne? Ah, bu bir kelebek. Güle güle.